Şu anda Türkiye'nin bundan daha önemli bir sorunu yok. Dün değil, önceki gün Aile Bakanı buradaydı. Olay açığa çıktığından beri Timur Soykan, sevgili gazeteci Timur Soykan'ın bu olayın bütün ayrıntılarını açıklamasından önce Türkiye toplumu 6 yaşındaki bir çocuğun sistematik bir şekilde hem de evlilik kisvesi altında nasıl istismar edildiğini bilmiyordu. Biz bilmiyorduk. Türkiye toplumu bilmiyordu. Partiler bilmiyordu ama Aile ve Sosyal Güven Hizmetler Bakanı biliyordu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bilmesi gerekiyordu. Ve şu anda önümüzde somut bir tablo var. Bu tarikatla, cemaatle ilgili ve en önemlisi bu adını, yani gerçekten niteleme yapmak istemiyorum. O sapık eşle ilgili, babayla ilgili, aileyle ilgili bir koruma var, bir aklama var ve bir cezasızlık var. Ortada somut olarak çıktı bu. Aile Bakanı 2020'den beri bu olayı biliyoruz dedi. Biz söylemedik, kendisi itiraf etti. Ve ikinci söz aldığında da böyle bir sorumluluğumuz yok ki dedi. Yani buna getirdi sözü. Halbuki konuk evinde tutulan bir kadın, genç bir kadın ifadesini vermiş, tıpkı doktorlara gidildiğinde anamnez gibi konuk evlerinde, sığınma evlerinde de onu, o mağduru oraya getiren vakalar anlatılır, bilinir. Diyor ki biz kızı koruma altına aldık, onu gizledik, gizliliğine halel getirmedik. Nasıl bir mantık? Onu 6 yaşında evlendiren, 13 yaşında resmileştiren dini nikahla ve doktorun fark etmesiyle savcılığa sevk edilen bir vakada Aile Bakanı korumuştur. Hala Milli Eğitim Bakanı cemaatlerle protokol yapmaya devam ediyor. Hala İsmail Ağa cemaati Hiranur Vakfı ile ilgili bir işlem var mı, açıklama yok. Ve 2 yıldır korunan, saklanan, aklanan bir meselede sözlerimize biz gereğini yapacağız diyor. Biz bunu konuşurken acaba kaç tane çocuğumuz bu istismara maruz kalıyor? Siyasetin görevi değil diyor bir de Aile Bakanı. Bu meclisin daha önemli bir görevi yok. Bizim daha önemli bir görevimiz yok. Eğer çocuklarımıza bu saldırıları yapanların peşine düşmeyeceksek, toplumu korumayacaksak siyaset niye var? Yere batsın böyle siyaset. Bu meselenin peşini bırakmayacağız. Komisyon kurmaya karar aldık o gün. Ortaklaşa bütün partiler, ama bu cezasızlık, koruma, saklama, aklama yaklaşımını da mahkum ediyoruz. Kesinlikle kabul etmiyoruz.